Herkese merhaba arkadaşlar. Emanet dizisi yeni bölüm analiz videoma hepiniz hoş geldiniz. Dizimizi daha rahat izleyebilmeniz için birçok altyazı dili eklemiş bulunmaktayım. İstediğiniz altyazıyı videonun sağ alt altyazılar kısmından seçebilirsiniz. Lafı daha fazla uzatmadan dizimize geçelim. Seher ve Yaman'ın birbirinden ayrılmasını istemiyorsanız, Zuhal ve İkbal'in sonunun hemen gelmesini istiyorsanız beğeni tuşuna basalım ve kaç kişi olduğumuzu senaristlere gösterelim. Yaman Seher'den ayrılacak mı? Yaman, Zuhal ile birlikte olup Seher'den intikam mı alacak? Seher'i nasıl bir son bekliyor? İkbal ve Zuhal'in gerçek yüzü kim tarafından ortaya çıkarılacak? Gerçekler ne zaman ve nasıl ortaya çıkacak? İşte bütün sorularınıza cevap vereceğim arkadaşlar. Hemen Emanet dizisinin yeni bölümüne geçelim. Emanet dizisinin yeni bölümünde Yaman en son Seher'i istememeye başlamıştı. Çünkü Zuhal sonunda Seher'in Yaman'ı aldattığını kanıtlamayı başardı. Ama aslında böyle bir şey gerçek değil. Yaman önümüzdeki bölümde Seher'i aşağılayacak. Seher ilk başlarda Yaman'ın kendisine neden kötü davrandığını çözemeyecek. Bu yüzden Seher Yaman'a neden kendisine kötü davrandığını soracak. Ama Yaman şimdilik Seher'le konuşmak istemeyecek. Büyük ihtimalle Yaman Seher'den boşanmak isteyecek. Ama Yaman şimdilik Seher'den ayrılmayacak. Çünkü sosyal hizmetler tam olarak Yusuf'a onları geri vermedi. Bu yüzden Yaman bu oyunu devam ettirmek zorunda kalacak ve bir süre daha bu duruma katlanmak zorunda kalacak. Evlilik sözleşmesinin 6 ay geçerliliği olduğundan Yaman bir süre daha sessizliğini koruyacak. Önümüzdeki bölümlerde Yaman Seher'den intikam almayı isteyecek. Bunun sonucunda da Yaman Seher'e bir plan yapacak. 3 ihtimale göre Yaman intikamını Seher'den alabilir. Birinci ihtimal Yaman Seher'le birlikte olup onu terk edecek. İkinci ihtimale göre Yaman Zuhal ile bir ilişkiye girecek. Seher de bu olanları görüp üzüntüden kahrolacak. Üçüncü ihtimale göre Yaman Seher'i konaktan kovabilir. Önümüzdeki bölümlerde sosyal hizmetler Yusuf'un velayetini Yaman ve Seher'e verecek. Bu sorun çözüldüğü için Yaman Seher'e karşı boşanma davası açacak. Yaman'ın avukatları da boşanma işlemlerini hemen başlatacak. Seher Yaman'ın kendisinden boşanacağını duyunca ona inanamayacak. Seher Yaman'a neden kendisini boşayacağını soracak. Yaman ise sahte kanıtları gösterip Seher'in kadınlığına hakaret edecek. Seher bu kanıtların sahte olduğunu söyleyecek ve kendisinin hiçbir şeyden haberinin olmadığını belirtecek. Hatta Seher İkbal'den bu konuda destek isteyecek. İkbal ise Seher'e yardım etmeyip onu suçlayacak. Yaman ardından Seher'in kolundan tutup onu konaktan kovacak. Seher konaktan kovulduğu için Yusuf kendisiyle götürmek isteyecek. Ama Seher bunda başarısız kalacak. Çünkü Yaman Yusuf'u bir daha Seher'e göstermeyecek. Seher bu olanlardan sonra Yusuf'u geri almak için şikayette bulunacak. Tabi Seher'in Yusuf'u alması imkansızlaşacak. Yaman mahkeme elindeki kanıtları kullanacak. Mahkeme de Yusuf'un Yaman'da kalmasına karar verecek. Ama Seher itiraz edip kanıtların yeniden incelenmesini talep edecek. Mahkeme ise kanıtların tekrar incelenmesine karar verecek. Kanıtların incelenmesine kadar Yusuf'un Yaman'da kalmasını söyleyecekler. Seher ise bu duruma çok üzülüp oradan ayrılacak. Ali ve Fırat ise bu süreç içinde Seher'in destekçisi olacak. Yaman, Seher'e konuşma fırsatı vermeyince Seher ne yapacağını bilemeyecek. Çünkü Seher, Yaman'ın kendisine neden dolayı kızdığını bilememektedir.
Ayrıca en son Seher araba çarpmıştı. Yaman Seher'in kendisi için çabaladığını görünce bu kanıtlara karşı daha çok şüphelenecek. Seher ise bu süreçte ne yapacağını bilemeyecek ve hayatın ona getireceği sürprizleri beklemek zorunda kalacak. Yaman da gerçekleri öğrenmeden Seher'e hesap sormak istemeyecek. Çünkü en son Yaman Cenger ile konuşmuştu. Yaman ona gerçeklerin ne olduğunu bilmeden Seher'e hesap soramam dedi. Bu yüzden Yaman dosyaları Nedim'e verdi ve Nedim dosyadaki bilgilerin sahte olduğunu ortaya çıkarmaya çalışacak. Ama İkbal ve Zuhal gerçeklerin ortaya çıkmaması için her yola başvuracak. Eğer İkbal yine kötü bir plan yaparsa gerçekleri ortaya çıkmayabilir. Aksi takdirde Nedim gerçekleri Yaman'a gösterecek. Bunun sonucunda da Yaman Seher'e güvenmediği için pişman olacak. Hatta Yaman Seher'e kötü davrandığı için onun kalbini onaracak. Bu yolda Yaman Seher'e sürprizler yapacak. Yani kanıtların sahte olduğu anlaşılacak. Seher ve Yaman tekrardan bir araya gelecek. Tabi Yaman Zuhal'e yaptıklarının hesabını soracak. Bununla birlikte Zuhal konaktan kovulacak. Zaten İkbal tüm suçları Zuhal üzerinden yaptığı için ona bir şey olmayacak. Ama İkbal tüm kötülüklerine devam edecek. Kiraz ve Ali şimdilik duygularını birbirine itiraf edemedi. Ama sonradan Ali isyan edecek ve Ali Kiraz'a aşkını söyleyecek. Sultan Ala da ilk zamanlar Kiraz'ı kabullenmek istemeyecek ama sonradan Kiraz'ı sahiplenecek. Çünkü Sultan Ala Ali'nin mutlu olmasını isteyecek. Bunun üzerine Kiraz Ali'ye bir şans verecek. Kiraz ve Ali'nin duygu itirafıyla çiftimizi güzel günler bekliyor. Çünkü Kiraz ve Ali hayatını birleştirmek isteyecek. Bu yolda da çiftimiz evlenme kararı verecek. Bora da en son Neslihan'ı takip ediyordu. Neslihan Bora'ya kızdıkça Bora Neslihan'dan etkilenecek. Çünkü Bora Neslihan'ın güçlü kişiliğini görecek. Bu yüzden Bora Neslihan'a aşık olacak. Hatta Bora Neslihan'ı elde edebilmek için her yola başvuracak. Ama Fırat Neslihan'ı sevdiği için onu asla bırakmayacak. Bu yüzden Fırat'ın Neslihan için Bora ile yapacağı mücadeleye şahit olacağız. Yaman, Seher'in suçsuzluğunu öğrendiğinde büyük bir şok geçirecek. Çünkü Yaman, Seher'e güvenmediği için büyük bir hayal kırıklığı yaşayacak. Bunun üzerine Yaman hemen Seher'den af dilemeye çalışacak. Tabi Seher ilk başlarda Yaman'ı affetmeyecek. Seher'in kadınlık gururu kırıldığı için Yaman'ı affetmesi çok zor olacak. Seher Yaman'ı sonradan affetmek zorunda kalacak. Çünkü Seher Yusuf'un üzülmesini istemeyecek. Ayrıca Seher hala Yaman'ı sevdiği için onunla birlikte olmak isteyecek. Bu nedenle Yaman ve Seher sonunda barışacak. Yaman sonradan Zuhal'den hesap sormaya gidecek. Zuhal yine Seher'e iftira atmaya çalışacak. Ama Yaman Zuhal'e inanmayacak. Yaman Zuhal'i artık konakta istemeyecek ve onu sonsuza kadar konaktan kovacak. Zuhal sorunu böylece çözülmüş olacak. İkbal ise şimdilik konakta kalmaya devam edecek. Yaman İkbal'in gerçek yüzünü görmediği için onu konaktan kovmayacak. Tabi yakında İkbal'in de gerçek yüzü ortaya çıkmaya başlayacak. İkbal'in gerçek yüzünü de Ziya ortaya çıkaracak.
Çünkü Ziya İkbal'in bir katil olduğunu biliyor. Seher'in ablasını trabzanlardan aşağıya attığını görmüştü. Bu travma Ziya'da yeniden yaşanacak. Ziya ise gerçekleri bir bir herkese anlatacak. Yaman ise İkbal'in gerçek yüzünü görür görmez ona hak ettiği dersi verecek. Ardından polisler İkbal'i tutuklamaya gelecek. Ama ondan önce İkbal yeniden Seher'den af dileyecek. İkbal, Seher onun ablasını bilerek öldürmek istemediğini belirtecek. Seher de büyük ihtimalle İkbal'i yeniden affedecek. Ama Seher'in İkbal'i affetmesi onun sonu olacak. Çünkü İkbal çok kötü birisi. Seher bu hatasını canıyla ödeyecek. Zuhal ve İkbal de asla pes etmeyecekler. Seher'in ikisini affetmesiyle onlar daha da öfkelenecek. İkbal ve Zuhal yine bir plan yapıp Seher'i öldürmeye çalışacak. Seher dikkatli olmazsa ölerek diziye veda edecek. Tabi Yaman bu konuda Seher'e desteklerde bulunacak. Kiraz ve Ali de yanında sevgili olacak. Çünkü Begüm en son Almanya'ya gitmişti. Bunun sonucunda da Begüm tamamen diziden ayrılmıştı. Böylece Ali ve Kiraz arasındaki en büyük engellerden birisi kalkmış oldu. Begüm'ün yerine yeni birisi dizimize dahil edilecek. Bu kişi erkek oyuncu olacak. Bu yeni kişi Ali'nin rakibi olacak. Yani bu kişi Kiraz'a aşık olacak. Ali de Kiraz'ı kıskanacak. Önceleri Kiraz Ali için mücadele ediyordu. Şimdi Ali Kiraz için mücadele edecek. Kiraz ise Ali'yi asla terk etmeyecek. Onların aşkları tüm kötülüklere karşı galip gelecek. Tabi Kiraz'ın ölme ihtimali çok yüksek. Çünkü Kiraz her defasında başına büyük belalar açtı. Kiraz işi olmayan işlere burnunu koydu. Kiraz'ın bu ihmalkarlığı yakında onun sonu olabilir. Hatta Kiraz bundan dolayı ölebilir. Ali de bu üzüntüye dayanamayacak. Ali her şeyden vazgeçecekken hayatına yeni birisi dahil olacak. Ali de Kiraz'ı bu yeni kişide görecek. Bundan dolayı Ali Kiraz'a sahip çıkamadığı için ona sahip çıkacak. Ve Ali bu kıza aşık olacak. Tabi bu aşkın başlamasıyla onları da zorlu günler bekliyor olacak. Fırat Neslihan aşkını itiraf etmeye çalışacak. Çünkü Fırat Neslihan'a tamamen aşık olmuş durumdadır. Bu yüzden Fırat bir süreliğine aşk acısı yaşayacak. Ama Fırat sonradan Neslihan aşkını itiraf edecek. Neslihan da zamanla Fırat'tan hoşlanacak. Neslihan, Fırat'ın kendi hayatına girmesiyle şanslı olduğunu düşünecek. Çünkü Neslihan aşkı en derinden Fırat sayesinde yaşayacak. Bunun üzerine Neslihan Fırat'a bir şans verecek. Peki sizce Yaman Seher'e nasıl bir ceza verecek? Aşağıda yorumlarınızı bekliyor olacağım. Bakalım sizin bu konuda düşünceleriniz neler? Böylelikle bu bölümün de sonuna geldik arkadaşlar. Bunun gibi videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalımı takip etmeyi ve bu videomu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.